Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak sizlerle metabolizmayı hızlandıran gıdalar. Metabolizma hızı nedir? Bazal metabolizma hızı fiziksel olarak tamamen dinlenir durumdayken vücudun harcadığı enerji miktarıdır. Bir başka deyişle 24 saat içinde hiç hareket etmeden dinlenir vaziyette hayati fonksiyonların devamı için harcanan enerjidir. Şimdi metabolizmayı hızlandıran gıdalar olarak sizlerle paylaşacağımız listemiz şu şekilde. Acı biber, tam tahıllar yani buğday ve yulaf, brokoli, yeşil çay ve Türk kahvesi, elma ve armut, elma sirkesi, baharatlar olarak da karabiber, hardal tohumu, zerdeçal, turunçgiller olarak portakal, mandalina, greyfurt, limon, tarçın, günde 8 bardak su içmeye dikkat etmek, bunlar metabolizmayı hızlandıran gıdalardır. Değerli canlar, sağlıklı yaşam konumuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.